Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Ada Masalı dizisinin başrol oyuncusu güzelliğiyle herkesin başını döndüren Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni bir fotoğraf geldi. Sizler için Turan'ın yeni selfisini, gözlerinin maviliğini gözler önüne seren bir fotoğrafını videomda derledim. Umarım sizler de beğenirsiniz videomu arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basıp altına bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.